Montumu makineden çıkardım, güzelce kuruttum. Gördüğünüz gibi şöyle topaklandı. Endişelenmeyin, bu montu eski haline getirebiliriz. İlk önce elinizle şöyle birazcık tiftikleyin. Sonra bir tane oklava yardımıyla şöyle hızlıca vurarak kabartın. Yine aynı şekilde dağılıyor. Gördüğünüz gibi şu kısım düzeldi. Zaten giydikçe yine e, üzerinizde de kabarıyor. Eski haline aldı. Şimdi aynı şekilde montun diğer kalan kısımlarını da kabartacağım.